Tanah'a göre Tanrı Yahudi ulusunu tüm milletler arasında en üstünü yaptı ve onlara özel bir toprak verme sözü verdi. Yahudi milletine birbirinizi sevin ve birbirinize destek olun emrini verdi. Aslında Yahudiler, Tanrı'nın insanlara olan sevgisini örnek almalıdır. Vaat edilmiş topraklar, Yahudilikte Tanrı tarafından İbrahim'e ve soydaşlarına vaat edilmiş bölgedir. Tam sınırları belli olmamakla beraber, günümüzde İsrail ve Filistin devleti topraklarını oluşturan bölgenin vaat edilmiş topraklar olduğu inancı Yahudiler arasında yaygındır. Tevrat'ın Tekvin kitabının 15. babında ise şöyle yazmaktadır. O günde Rab, Abraham'la ahdedip dedi. Mısır ırmağından Büyük Irmağa, Fırat ırmağına kadar bu diyarı, Kenileri ve Kenizzileri ve Kadmonileri ve Hittileri ve Perizileri ve Refaları ve Amorileri ve Kenanlıları ve Girgaşileri ve Yebusileri senin zürriyetine verdim. Bu tanıma göre ise Fırat Nehri'nden Nil Nehri'ne kadar olan geniş bölge İsrailoğullarına vaat edilmiş olarak inanılmaktadır. Bununla birlikte sınırları tam olarak belirtilmemiştir. Yahudiler paraya nasıl hükmetti? Yahudiler bugün dünya ekonomisinin büyük bölümünde söz sahibi. Peki bu gücü nasıl elde ettiler hiç düşündünüz mü? İşin mantığı çok derinde yatıyor. Organize olmuş azınlık, organize olmamış çoğunluğa hükmeder. Bu düşünce, tarih boyunca birçok topluluğun gücünü anlamamıza yardımcı oluyor. Yahudi toplumunun da dünya ekonomisindeki etkisi, bu prensibin parlak bir örneğidir. Yahudi topluluklarının geçmişten günümüze kadar dünya ekonomisinde nasıl söz sahibi olduğunu hepimiz biliyoruz. Peki, bu dünya ekonomisinde etkili bir şekilde konumlanmayı nasıl başardılar? Kendi şirketlerinin yanı sıra seçtikleri veya satın aldıkları şirketler aracılığıyla diğer ülkelerde ekonomiye hükmetmelerinden kaynaklanıyor. Organize bir azınlık olarak birbirlerini destekleyerek veya seçtikleri kişileri kamuoyunda öne çıkararak rakiplerini elemeyi başarıyorlar. Bu, özellikle de sermaye piyasalarına ve üretim araçlarına hakim olmalarının bir sonucudur diyebiliriz. Bankacılık gibi sektörlerde dünya genelindeki paranın büyük bir kısmını kontrol etmeleri de mal fiyatlarını belirleme gücüne sahip olmalarını sağlamaktadır. Bu durum, belirli bir süre zarfında sermayeden yararlanmalarına ve ardından rakiplerini pazardan çıkarmalarına olanak tanıyor. Bu süreçte zararlarını rekabet döneminde fiyatları artırarak karşılayabiliyorlar. Sağlık sektöründe faaliyet gösteren ilaç ve medikal firmalar da genellikle Yahudiler veya onların satın aldığı yerli işbirlikçilerine aittir. Tarım ve hayvansal gıda pazarında başta tohum olmak üzere kontrol büyük ölçüde bu küresel firmalarda veya onların yerel işbirlikçilerinde bulunmaktadır. Silah sanayi ve teknoloji alanında faaliyet gösteren firmaların çoğu yine bu gruplara aittir. Yani anlayacağınız, insanlığın temel ihtiyaçlarının üretim ve pazarlamasında genellikle Yahudi iş insanları veya işbirliği içinde oldukları insanlar vardır. Yahudilik, Yahudi milletinin kolektif inancını, kültürünü, hukuki kurallarını ve medeniyetini içeren etnik bir dindir. İlk İbrahimi din olmasının yanı sıra, insanlık tarihindeki en eski dinler arasında da yer alan Yahudilik, monoteizm temelli dinlerin ilk örneğidir. Geniş metinleri ve uygulamaları, çeşitli teolojik pozisyonları ve örgütlenme biçimlerini kapsayan Yahudilik, bir İbrani felsefi görüşü olmakla birlikte aynı zamanda bir dünya görüşüdür.
Dünya çapındaki toplam 14 ila 15 milyon takipçisiyle Yahudilik, en büyük takipçisi olan 10. dindir denilebilir. Eski Orta Doğu tanrılarının aksine, İbranilerin tanrısı üniter ve tek olarak tasvir edilir. Sonuç olarak, İbrani tanrısının temel ilişkileri, dünyayla ve daha spesifik olarak yarattığı insanlarladır. Bu nedenle, Yahudiliğin temeli etnik tek tanrıcılık ve Tanrı'nın bir olduğu ve insanlığın eylemleriyle ilgilendiği inancıyla atılır. Tanah'a göre Tanrı Yahudi ulusunu tüm milletler arasında en üstünü yapma ve onlara özel bir toprak verme sözü verdi. Yahudi milletine birbirinizi sevin ve birbirinize destek olun emrini verdi. Yani Yahudiler Tanrı'nın insanlara olan sevgisini örnek almalıdır. Tevrat Tanah'ın ilk 5 bölümüne verilen isimdir. Çoğu zaman Yahudilerin kutsal kitabının tamamı Tora ismiyle açıklanır. İbranice bir terim olan Tora, Arapçadan Türkçe'ye geçmiş olan Tevrat'ın karşılığıdır. Tevrat terimi, kanun, töre, emir anlamlara denk gelir. 5 bölümden oluşan Tevrat, Tanrı'nın 7704 kelimeyle Musa'ya verdiği dini esasları içeren kitap olarak görülür. Tevrat metninin orijinal dili kutsal kitap İbranice'dir. Bir bakıma şeriat diye de tanımlanabilen eski antlaşmayı oluşturan kitapların sayısı, Yahudilerce 24, Hristiyanlarca 39'dur. Kitapların sıralanışı ve gruplanışı konusunda da her iki din de farklı görüşlere sahiptir. Tora, Tanah'ın ilk 5 kitabını ve Sina Dağı'nda Musa'ya açıklanan 10 emri içerir. Bunların tamamı, Tanrı'nın kullarıyla antlaşmasını içeren ve kutlayan bir dinsel yasayı oluşturur. Musevi Tapınağı'nda, Tora'nın makara şeklinde iki çubuğa sarılmış deri üzerine el ile kopya edilmiş bir nüshası bulunur. Haftada 3 gün, törende cemaat ile beraber Tora'nın her hafta okunmak üzere 54 bölüme ayrılmış bölümlerinden biri okunur. Yahudilik, evrenin yaratıcısı, ebedi güç sahibi, her şeye gücü yeten, her yerde olan, adil, merhametli, doğmamış veya doğurmamış, bir varlığın her şeyi yarattığı inancı temeline kuruludur. Tanrı'nın İsrail'in büyük babası Abraham'ı ve ulusunu tüm milletler arasında en üstünü yapma ve onlara özel bir toprak verme sözünü vermesiyle isimsiz bir din olarak kurulur. Bu din ismini gelecek yıllarda dünyaya gelecek olan Yehuda'dan alacaktır. Yahudilikte Tanrı'nın Sina Dağı'ndaki Musa'ya hem yazılı hem de sözlü şekilde vahyettiği kanun ve emirlere dayanan, çoğu Rabbani Yahudilikten ortaya çıkmış bir dizi dini hareket vardır. Günümüzde en büyük Yahudi dini hareketleri, Ortodoks Yahudilik ve Modern Ortodoks Yahudilik, Muhafazakar Yahudilik ve Reform Yahudiliğidir. Bu gruplar arasındaki en önemli fark, Yahudi hukukuna, Rabbanik geleneğin otoritesine ve İsrail devletine olan fikirsel yaklaşım farklılıklarından kaynaklanır. Eski Orta Doğu tanrılarının aksine, İbranilerin tanrısı üniter ve tek olarak tasvir edilir. Sonuç olarak İbrani tanrısının temel ilişkileri dünyayla ve daha spesifik olarak yarattığı insanlarladır. Bu nedenle Yahudiliğin temeli etnik, tek tanrıcılık ve Tanrı'nın bir olduğu ve insanlığın eylemleriyle ilgilendiği inancıyla atılır. Tanah yaklaşık olarak 1000 yıl içerisinde meydana gelmiştir. Ancak kitabın sınırlandırması milattan sonra 90 yılında toplanmış olan Yemniya Şurası'nda yapılmış ve bugünkü yazılar seçilerek tespit edilmiştir. Tanah ile birlikte hahamların nesilden nesile sözlü olarak aktardıkları sözlü kanunların bütününe Talmud adı verilir.
Milattan sonra 150 yıllarında Yehuda Hanasi adında bir haham, kendilerine kadar aktarılan sözlü kanunların kaybolmasından endişelenerek onları Mişna'da toplamıştır. Tekrar edilmek suretiyle belletilen anlamına gelen Mişna, Tevrat'ın tekrarı, kanunların açıklaması ve tefsiri sayılır. Ancak belli bir seviyedeki bilgiye sahip olanların anlayabileceği dilde yazılmış olan Mişna'nın anlaşılmasını kolaylaştırmak amacıyla Yahudi alimlerince şerhler yazılmıştır. Bu şerhlere ve açıklamalara Gemara adı verilir. Talmud, Mişna ve Gemara adı verilen eserlerin bütününe verilen isimdir. Bazı Yahudi adetleri, Yahudi dininin inancında saçın kapatılması Tanrı'nın varlığını ve ona olan saygını ve onun huzurunda olduğunu temsil etmektedir. Bu saç kapamayı günlük hayatta erkek Yahudi bireylerin kafalarına kipa yahut bazı önemli Yahudi bayramlarında takılan ştreymel takarken görebiliriz. Saçını kapatma ibadet sırasında da devam eder ve ibadet eden bütün Yahudi bireyler saçını kapatmaktadırlar. Yahudilik dininde yenilmesinde bir mahzur olmayan gıdalar koşer yahut kaşer olarak adlandırılır. Yahudilikte her hayvanın eti yenmemektedir. Bunun yanında hayvanın kesilme biçimleri de onun koşer olup olmamasını etkileyen faktörler arasında yer almaktadır. Örneğin pullu ve yüzgeçli balıklar dışındaki balık türleri, istiridye ıstakoz, yengeç, midye, kalamar gibi hayvanlar koşer gıdalar değildir. Bunun yanında Tevrat kitabında yer almayan kuşlar da koşer olmayan gıdalar arasına girmektedir. Yahudi dini anlayışına göre et ve sütü birlikte pişirmemek, yememek gerekmektedir. Bu yasağın günlük hayattaki yansımalarına, Yahudilik dinine mensup olan bireylerin yoğun olduğu alanlarda, yer alan kafe ve restoranlarda rastlamak mümkündür. Bu alanlarda koşer sertifikalı restoranlar ve ürünler görülmektedir. Yahudilik dininde yer alan inançlardan birisi de çocuk sahibi olmanın dini bir emir kabul edilmesidir. Bu nedenle bir ailenin çoğalması ya da diğer bir deyişle sayısının artması mutluluk verici olmaktadır. Bu emri yerine getirmek için ise birçok Yahudi birey 17 yaşlarına geldiğinde evlendirilmektedir. Yahudilik dininin inançları askerlik yapmanın kurallarıyla çok fazla örtüşmemektedir ve bu durum ise bazı Yahudi mezheplerine mensup bireylerin askere gitmemesinin önündeki temel nedenlerden biridir. İnsan öldürmemek ve benzeri sebeplerden ötürü bazı Yahudi mezhebinde yer alan bireyler askere gitmemektedir. İnsanı Yahudi yapan nedir? Yahudilik dininin inançlarından birine göre, Yahudilik yalnızca Yahudi milletini içerdiğinden soyları da yalnızca bu dine mensup olursa sürmektedir. Ancak Yahudilik, misyonerlik faaliyetlerini fazla uygulayan ve uygulamak isteyen bir din değildir. Bu sebeple bir bireyin Yahudi olarak kabul görmesi, temelde Yahudi bir ailede dünyaya gelen, Yahudi atalara sahip olan veyahut bunun dışında evlilik gibi çeşitli yolları içermektedir. Geleneksel Yahudi hukukuna göre, bir Yahudi anneden doğan veya Yahudi hukukuna uygun şekilde Yahudiliğe geçen kişiye Yahudi denir. Amerikan Reform Yahudiliği ve Britanya Liberal Yahudiliği, anne baba farkı gözetmeksizin ebeveynlerinden sadece biri Yahudi olan çocuğu ebeveynleri tarafından Yahudi kimliği ile yetiştirilmesi şartıyla Yahudi kabul eder. Dine geçiş süreci bir otorite tarafından değerlendirilir ve kişi samimiyeti ve bilgisi konusunda bir sınamaya tabi tutulur.
Din değiştirenlere İbrahim'in oğlu veya kızı adının verildiği Yahudilikte dine geçiş bir aile tarafından evlat edinilmeye benzetilebilir. Geleneksel Yahudilik, gerek Yahudi olarak doğan gerekse Yahudiliğe sonradan geçen her bireyin ebediyen Yahudi olarak kaldığını savunur. Bu yüzden ateist olduğunu iddia eden ya da başka bir dine geçen bir Yahudi, geleneksel Yahudilik tarafından halen Yahudi kabul edilir. Öte yandan, Reform hareketi başka bir dine geçen bir Yahudinin artık Yahudi olmadığını savunur. Yüksek mahkeme davaları ve hükümleri sonucunda İsrail hükümeti de bu duruşu benimsemiştir. İsrail devletinde Yahudi kimliğini neyin belirlediği sorusu ise, 1950'lerde vatandaşlık ile ilgili meselelere bir cevap bulabilmek için, dünyanın her yerindeki Yahudi dini otoriteleri ve entelektüellerden kim Yahudidir sorusuna dair görüşlerini istemesiyle yeni bir ivme kazanmış oldu. Bu konu halen çözümlenmekten çok uzaktır ve dönem dönem İsrail siyasetinde de kendini gösterir. Yahudilikte, Hristiyanlık ve İslam'ın aksine sabit bir inanç koşulu yoktur. Yahudi tarihi boyunca bilginler, Yahudiliğin temel ilkeleri için çeşitli formülasyonlar önermiş, fakat bunların hepsi farklı farklı eleştirilere maruz kalmıştır. En popüler formülasyon, İbn Meymun tarafından 12. yüzyılda geliştirilen 13 inanç ilkesidir. İbn Meymun'a göre bu ilkelerden birini dahi reddeden bir Yahudinin, artık yoldan çıkmış bir kafir olarak lanse edilmesi uygun olur. İbn Meymun'un çağdaşları, her ne kadar İbn Meymun'un ilkeler listesini beğenip olumlu yorumlar yapsalar da, aslında inancın temellerini teşkil etmeyen, bu yüzden de sadece kusurlu görülmeleri gereken çok sayıda Yahudi'yi sapkın kategorisine sokan ve gereğinden fazla sayıda madde içerdiği gerekçesiyle eleştirmiştir. Eski Yahudi tarihçi Josephus ise bu doğrultuda dini inançlardan ziyade uygulamayı ve ibadetin samimiyetini vurgulayarak sapkınlığı yalnızca Yahudi hukukunu reddetmek halinde gerçekleşeceğini savunmuştur. Ek olarak Yahudilikteki asıl hususun sünnet ve geleneklere bağlılığın sağlamlığı olduğunu savundu. Bu ve buna benzer farklı görüşlerden ötürü İbn Meymun'un ilkeleri birkaç yüzyıl boyunca büyük ölçüde göz ardı edildi. Daha sonra bu ilkeler şiirsel şeklinde tahvil edilerek tekrar gün yüzüne çıkarıldı ve birçok Yahudi cemaati bu ilkelere entegre oldu, dua kitabına eklendi ve evrensel olarak temel inanç ilkeleri oldu. Günümüz devrindeki Yahudilik, merkezi bir otoriteden yoksundur. Bu nedenle temel ve basit bazı inançlar bile Yahudilik içerisinde farklılıklar gösterebiliyor. Bu başkalıklara rağmen tüm Yahudi dini hareketleri Tanah, Talmud ve Midraş kitaplarından gelen ilkelerin yorumlanışlarına göre şekil almıştır. Aynı zamanda Yahudilik, Avraham arasında yapılan Ahit'i ve Moşe'nin en büyük peygamber olduğunu kabul eder. Yahudilikte dua ibadeti pazar günü dışında günde 3 vakittir. Yahudilikte günde sabah, öğle ve akşam olmak üzere 3 vakit dua edilmektedir. Pazartesi gününden cumartesi gününe kadar Sidur adlı 500 sayfalık bir dua kitabını okumaktadırlar. Hafta içi Sidur kitabının 300 sayfasını, cumartesi günü ise kalan 200 sayfasını okumaktadırlar. Geleneksel olarak Yahudiler günde 3 vakit ibadet ederler. Buna şabat ve bayramlarda dördüncü bir vakit daha eklenir. Her ibadetin merkezinde Amida bulunur. Anahtar önem taşıyan dua, dinle ey İsrail, Tanrı bizim Tanrımızdır, Tanrı tektir, duasıdır. Yahudilikte geleneksel ibadette okunan duaların çoğunluğu yalnızken de okunabilir, cemaat ile birlikte yapılan ibadet daha makbuldür.
Cemaat halinde ibadet etmek için 10 erişkin Yahudinin bir araya gelmesi gerekir. Neredeyse tüm Yahudilerde sadece erkek Yahudilerin sayısına bakılır, kadınların sayısını hesaba katmazlar. Yahudi hukuku ve geleneğinin temelini Musa'nın 5 kitabı olarak da bilinen Tora oluşturur. Rabinik geleneğe göre Tora'da 613 yönerge vardır. Bu yönergelerin bazıları sadece erkeklere veya sadece kadınlara, kimileri sadece kadim mabet görevlileri Kohenlerle Levilere, kimileri ise sadece İsrail diyarındaki çiftçilere yöneliktir. Birçoğu sadece Kudüs Tapınağı'nın ayakta kaldığı dönem için geçerli olan bu emirlerden günümüzde halen uygulanabilir durumda olanların sayısı çok azdır. Her ne kadar inançlarının sadece Tora'nın yazılı metnine dayalı olduğu iddia edilen Yahudi grupları olmuşsa da, Yahudilerin çoğu sözlü yasaya inanmıştır. Kadim Yahudiliğin Ferisiler mezhebi tarafından aktarılan bu sözlü gelenekler, daha sonraları yazılı hale getirilmiş ve hahamlar tarafından genişletilmiştir. Rabinik Yahudilik, her zaman Tora kitaplarının daima sözlü geleneğe paralel olarak aktarıldığını savunmuştur. Bu görüşe gerekçe olarak da Yahudiler birçok kelimenin belirsiz bırakıldığı ve birçok usulün herhangi bir açıklama veya talimat olmaksızın zikredildiği Tora'nın metnine dikkat çekerler. Bu ise okuyucunun detaylara diğer kaynaklardan aşina olduğunun varsayıldığı anlamına gelir. Tora'ya paralel giden bu maddeler esasında sözlü olarak aktarılmış ve zaman içinde sözlü yasa adını almıştır. Kudüs'teki ikinci mabetin yıkılmasının ardından bu maddelerin büyük kısmı Haham Yehuda tarafından Mişna adı altında düzenlenmiştir. Sonraki 400 yıl boyunca bu kanun Kudüs ve Babil'de bulunan dünyanın en büyük iki Yahudi cemaatinde de tartışılmış ve bu cemaatlerin her birinden gelen Mişna tefsirleri zaman içinde düzenlenerek iki Talmud olarak bilinen derlemeler altında bir araya getirilmiştir. Bunlar çağlar boyunca çeşitli Tora alimlerinin tefsirleri ile de yorumlanmıştır. Kutsal kitap dışında Yahudi tasavvufuna ve gizemciliğine Kabala adı verilir. Kabala, İbranice'de gelenek görenek anlamına gelir. Yahudilerin harfçilik ve sayıcılıkla karışık tasavvufi varlık bilgisi öğretisidir. Daha açık bir tanımla, Kabala, kutsal kitap metinleri ile sözlü gelenekler üzerine yapılan her tür yorumların ve uygulamaların genel adıdır. Yanlış anlaşıldığı gibi Kabala bir kitap değildir.